altmış senesinden beri Tatbak olarak bu müessese devam ediyor. elli bir sene oldu. Biz kebap olarak Gaziantep usulü Adana kebap, Urfa kebap, Ali Nazik, patlıcan kebap, sebzeli kebap, fıstık kebap, soğan kebap, sarımsak kebap. Her ne isterseniz Antep usulü neyse var.
Önemli e, menü kalemlerinden bir tanesi lahmacunumuz. Lahmacunumuzu e, vakumlu ambalajda e, dipfrize saklanılmak üzere de hazırlıyoruz. Uzakta olan müşterilerimiz canları ne zaman lahmacun isterse evde kendileri hazırlayabiliyorlar.